Merhabalar arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte airdrop yapacak Yolee Universe projesini inceleyeceğiz ve testnetine katılacağız. Sizlere testnette adım adım neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. Bunun yanı sıra ne kadar airdrop yapacak, kime yapacak bu konuları değineceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Böylelikle videolardan ilk siz haberdar olursunuz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Öncelikle Yolee Universe nedir buna bakalım. Dostlar, Yolee Universe bir online to earn, yani çevrim içi kazanç oyunudur. Hali hazırdaki ekipleri daha önce oyun dünyasına pek çok şey katmış insanlar. O yüzden Yolee genel olarak oyuncu odaklı bir proje. Ayrıca son zamanlarda attıkları tweet ile testnetlerine katılanlara bir airdrop yapacaklarını duyurdular. Bu airdropta tam tamına yedi milyon Yolee token dağıtılacak. Peki bu testnete nasıl katılacağız? Hadi sizlere göstereyim. Öncelikle Yolee'nin burada paylaştığı tweet'e bakalım. Buradaki tweette yedi milyon Yolee airdrop yapılacağı söylenmiş. Testnet'in ilk aşaması için geçerli bu. Peki neler yapmamız gerekiyor? İlk adım olarak swap işlemi yapmamız gerekiyor. İkinci olarak likidite eklememiz gerekiyor. Üçüncü olarak Zealy task'lerini yani Zealy görevlerini yapmamız gerekiyor. Bunları şimdi size sıra sıra göstereceğim. İlk olarak bu testnet'i kullanacağımız cüzdanı indirelim. Aşağıda size verdiğim linkten bu cüzdanı indirebilirsiniz. Ben Chrome kullandığım için Chrome'a indireceğim. Chrome simgesine tıklıyorum ve indiriyorum. Chrome'a ekle diyorum ve uzantıyı ekle seçeneğine tıklıyorum. Burada uzantıyı indiriyor. Ben burada yeni cüzdan oluşturuyorum. Benim cüzdanım olmadığı için yeni cüzdan oluşturmam gerek. Siz de böyle yapabilirsiniz. Öncelikle buradaki gizli kurtarma ifadelerini kopyalıyorum ve bunu bir yere not ediyorum. Bana buradaki gizli kurtarma ifadelerini kopyalayıp kopyalamadığımı dair bir soru soruyor ve buradaki soruları cevaplıyorum. Bazılarını boşluk bırakmış. Buradaki boşlukları doldurmam gerekiyor. Benden burada bir şifre belirlememi istiyor. Ben burada bir şifre belirliyorum. Şimdi ise gördüğünüz gibi cüzdanım hazır. Ve benim buradan Sei ağına geçmem gerekiyor. O yüzden Sei ağına geçiyorum. Şuradaki Cosmos simgesine tıkladıktan sonra Sei ağına geçiyorum ve gördüğünüz gibi Sei ağına geçmiş bulundum. Şimdi ise size aşağıda verdiğim linkteki sei app sitesinden Discord'umuzu bağlayacağız. Sei'nin benden istediği izinlere burada izin veriyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Discord'um bağlandı ve burada cüzdan adresimi atmam gerekiyor biraz Sei token almak için. Öncelikle bunun için cüzdan adresimi kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Sonra next diyorum. Şimdi ise Sei'yi talep ediyorum. Bu butonu tıklıyorum ve gördüğünüz gibi isteğim sıraya eklendi. Şimdi ise gördüğünüz gibi bana Sei yollandı. Cüzdanıma bakıyorum ve gördüğünüz gibi Sei bende bulunuyor. Üçüncü aşama olarak ise Sparrow Swap sitesine cüzdanımızı bağlayacağız dostlar. Ben buradan cüzdanımı bağlıyorum. Şimdi burada gördüğünüz üzere Sei tokenlarımız burada bulunuyor. Bunları Yolee token'la takas edeceğiz dostlar. Buradan Yolee aramasını yapıyorum ve direkt çıkıyor zaten. Burada bir bölü ikisini seçiyorum ben. Burada swap diyorum ve değiştiriyorum tokenları. Gördüğünüz gibi cüzdandan benden onaylamamı istiyor ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi swap işlemimiz tamamlandı. Şimdi ise bunu kapatıyorum ve bu sefer de aynı siteden aşağıda verdiğim linkten burada likidite eklemesi yapacağız. Buradaki butona tıklayarak likidite ekleyeceğiz dostlar. Ve burada Max'a tıklıyorum. Sonra da likidite ekle diyorum. Bundan sonra ise burada kabul butonu çıkıyor ve kabul butonuna tıklıyorum cüzdandan. Gördüğünüz gibi eklendi likidite. Son ve beşinci aşamamız Zealy görevlerini tamamlamak. Burada cüzdanımızı bağlıyoruz. Ben burada Discord'la giriyorum. Yetkilendir diyorum.
Ve Discord'uma girdim gördüğünüz gibi. Siz görevlere bakıp hepsini yerine getirebilirsiniz. Bazılarını göstereceğim sadece ben. Öncelikle günlük giriş görevini yapalım. Tıklıyorum ve ödülü topluyorum. Sonrasında Twitter follow etkinliğini yapalım. Burada Twitter'ımı bağlıyorum. Uygulamaya izin ver diyorum ve buradan Twitter'ım bağlanıyor. Follow diyorum ve Yolee Universe'ü takip ediyorum. Burada ödülümü topluyorum ve gördüğünüz gibi ödülüm bana ulaştı. Ne kadar çok ödül toplarsanız airdrop alma ihtimalinizi o kadar arttırırsınız. O yüzden yapabildiğiniz kadar görev yapmanız çok önemli. Evet dostlar, Yolee'nin tüm testnet aşamalarını gerçekleştirdik ve Zealy görevlerini yaptık. Tweetlerinde yedi milyon token airdrop yapacaklarını söylemişlerdi. Umarım güzel bir airdrop kazanabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.